Şehrîbana Kurdî, 1973 yılında İzmir'de doğmasına karşın aslen Mardin'in Kızıltepe ilçesindendir. Şehrîbana Kürdi'nin memur babası Kızıltepe'ye bağlı Uğurs köyündendir. Anne tarafı ise Diyarbakır'ın Çınar ilçesindendir. Ömeriyan aşiretine mensuptur. 9 çocuklu bir ailenin en büyük çocuğu olarak doğan Şehrîbana Kürdi'nin bir erkek 3 kız olmak üzere 4 çocuğu vardır. 1983 yılında Şehrîbana Kurdî İzmir'de yapılan bir ses yarışmasında binlerce kişi arasında birinci seçildi. Bu yarışmada dönemin Küçük Ceylan'ın seslendirdiği Ben Doğarken Ağlamışım adlı şarkıyı okuyarak birinci seçilmişti. Şehrîbana Kürdi'nin müziğe ilgisi artmaya başladı. 1987'de okulda ve aile içi eğlencelerde şarkılar söylemeye başladı. Şehrîbana Kürdi'nin profesyonel anlamda müziğe ise 1991 yılında başlamıştır. İlk albümü ise Ez Keçim Keçe Kurdame olmuştur. Bu albüm ile büyük çıkış yakalayan Şehrîbana Kurdî artık Kürt müziğinde tanınmaya başlanmıştır. Şehrîbana Kurdî daha sonra şan dersleri ve ses kullanımı derslerini almıştır. 1992 yılında Sorgulam'ın albümü ve 1993 yılında ise Yek, Du, S isimli kasetlerini çıkarmıştır. Şehrîbana Kurdî, 1994 yılında Türkiye'de Kürtçe üzerindeki yasaklardan ötürü Almanya'ya gitmek zorunda kalır ve müzik çalışmalarına devam eder. Dinine bağlı inançlı bir insanım. Allahü Teala bana güzel bir ses vermiş. Ben de sesimle mazlum halkımın en insani hakları olan özgür bir yaşam için mücadele ediyorum diyerek kendini tanımlayan Şehrîbana Kurdî artık milyonlarca kişi tarafından tanınan ve sevilen bir sanatçı olmayı başarmıştır. 90'lı yıllarda çıkardığı Kürtçe kasetler yüzünden soruşturma açılan ve 15 yıl hapis cezası alan Şehrîbana Kurdî Almanya'ya taşınmak zorunda kalır. Daha sonraları ise yapılan yasa değişiklikleri sayesinde beraat etmiştir. Çözüm sürecinde Türkiye'ye gelmiş ve konserler düzenlemiştir.